Evet arkadaşlar, yeni video serimize hoş geldiniz. Bu video serimizde yine Ebay adımlarını anlatacağım. Ebay kurulum adımlarını. İlk video serimden farklı olarak sadece güncel hali olmuş olacak. Çünkü ufak tefek değişiklikler olmuş ve güncel haliyle tekrar çekme kararı aldım. O yüzden baştan tekrar anlatacağım. İlk dersimizde İngiltere adresi almak, yani UK Postbox'tan İngiltere adresi alacağız. İlk olarak bir mail adresi alalım. Yani benim mantığımda her zaman şu, her şey yeniden sıfırdan kurulması üzerinedir. İsterseniz eski mail adresinizi de kullanabilirsiniz. Ben baştan yeni bir mail adresi alıyorum. Bunu da videoda göstereceğim size. Evet, mail adresi almak, standart mail adresi alıyoruz. Basit adım aslında ama sadece hiç bilmeyenler için göstermek istedim kısaca. Evet, isterseniz Yandex, isterseniz Gmail, isterseniz Hotmail'i kullanabilirsiniz ya da farklı bir mail kullanabilirsiniz. Ama ben size Zoho diye bir site var. Oradan almayı göstereceğim. O da normal Gmail gibi hesap açacağız orada. Yani standart bir mail özellik olarak Gmail'e çok benziyor. Farklılık olduğu için bir de direkt ad soyad olarak alabiliyorsunuz. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz Gmail, Hotmail, Yandex çok kullanıldığı için adınızı soyadınızı direkt alamıyorsunuz. Çünkü başkası almış oluyor. Aynı isimde ve soyadda olan. O yüzden farklı mail sitelerine yöneliyorum ben genelde. Yani eğer adım soyadım doluysa birçok mail sitesi var. Ona yöneliyorum. Bu sitede Zoho Mail, Gmail gibi yine çok Türkiye'de bilinen bir site değil diye tahmin ediyorum. Onun için size farklılık olsun diye bunu göstereceğim. Google'a girip arama kutusuna Zoho Mail yazın. Daha sonra ilk bölümde çıkan siteye giriyoruz. Yani zoho.com'a giriş yapıyoruz. Ardından bu ekran çıkıyor. Buradan iki seçenek var. Kurumsal mail ya da kişisel mail diye. Buradan kişisel maile tıklayıp ilerliyoruz. Ardından klasik bilgi ekranı geliyor. Burada adınızı soyadınızı yazın. İsterseniz başka bir adla almak istiyorsanız o adı yazın. İlla ad soyad yazmanıza gerek yok yani. Sadece daha şık görünsün diye ben ad soyad yazın dedim. İsterseniz farklı bir isimde de girebilirsiniz. Yani ad soyad yazmak mecburi değil. Ardından parolanızı giriyorsunuz ve adınızı soyadınızı bu bölüme yazıyorsunuz. Burada telefon numaranızı yazın. İki kere yazıyorsunuz teyit etmek için. Türkiye numarasını yazabilirsiniz. Ardından buradan ülkeyi seçin ve onaylıyorum tıkladıktan sonra sign up tuşuna basın.
Şu ilk bölümdeki kutucuğun tikini kaldırın çünkü gereksiz bilgi mesajları gelmesin diye. İkinci kutucuğu seçip Sign up tuşuna basıp ilerliyoruz. Ardından mailimiz kuruluyor. Yani mail kurmak bu kadar basit. Bunu niye gösterdim? Sadece eski maillerinizi kullanmayın, benim tavsiyem. Sıfırdan bir mail açın. Yani mail kutunuzda hani herhangi bir mail görmek yerine sadece Ebay ve PayPal ile alakalı mailler olsun. Yani yapacağınız işle alakalı mailler olsun. Yani bu işi daha böyle derli toplu takip edin. O yüzden yeni bir mail açın. Tavsiyem o, yani yeni bir maille yolunuza devam edin. Evet, şimdi de mailimizi kurduktan sonra İngiltere'den adres alacağız. Bunun nasıl alıyoruz? Daha önceki videoda anlattığım gibi Google'a gelin. UkPostBox yazdıktan sonra ilk sırada çıkan siteyi, yani ukpostbox.com'a girin. Dikkat edin, burada genelde ilk sırada reklamlı siteler olur. O yüzden hani sponsor yazan değil de direkt sitenin ismini görürseniz girin. Yani sadece bunun için söylemiyorum. Farklı bir konuda araştırma yapıyorsunuz da ilk sırada çıkan birkaç site genelde reklam sitesidir. Sizi farklı bir siteye yönlendirebilir. O yüzden direkt girmek istediğiniz sitenin linkini gördükten sonra tıklayın. Bu da ekstradan bir bilgi olsun. UkPostBox sitesine girdikten sonra siteye girdikten sonra sağ üst köşedeki Sign Up tuşuna basıyoruz. Yani kayıt ol tuşuna basıyoruz. Ardından karşımıza birden fazla seçenek çıkıyor, adres çıkıyor. Biz bunun ücretsiz versiyonunu kullanacağız. Yani ilk sıradaki adresi kullanacağız. POBox adresini kullanacağız. POBox adresi ücretsiz bir hizmet bu site için. Bize ücretsiz olarak bu siteyi, bu özelliği, adres özelliğini bize ücretsiz olarak veriyor. Bu UkPostBox resmi bir site. Hani farklı birçok ücretli adres temin eden siteler var. Onları da Google'dan araştırarak bulabilirsiniz. Bu ücretsiz olduğu için bu siteden örnek veriyorum. Ardından sayfanın biraz aşağısını ilerledikten sonra burada bölge seçimi var. Şehir seçimi var. Onun üzerine tıkladıktan sonra aşağı doğru seçenekler çıkıyor. Yani ofis bilgileri çıkıyor. Yani hangi şehirden adres almak istiyorsanız o şehrin adres üstüne geleceksiniz. Ben Londra'yı seçiyorum. Yani ikinci sıradaki London'u seçiyorum. İsterseniz farklı bir bölgeden de adres alabilirsiniz. London dedikten sonra karşımıza ikinci ekran çıkıyor. Buradan yine farklı seçenekler var. Yani ücretli ve ücretsiz seçenekleri var. Biz yine buradan ücretsiz olan ilk sıradaki seçeneği seçiyoruz. Select tuşuna basarak, yani şuraya basarak Sepete ekleyeceğimiz, yani ürünü satın alacağımız bölüm geliyor. Son aşama geliyor. Burada seçtiğimiz bilgiler çıkıyor. Yani Londra'dan posta kodu satın aldığımız ve ücretsiz olduğunu, artı belge bazlı bir paket aldığımız, o da ücretsiz ve toplamda sıfır. Normalde internetten sipariş verir gibi sipariş veriyorsunuz ve hiçbir ücret ödemeden order'a basıp ilerliyoruz. Order'a basıyoruz ve kayıt aşaması geliyor. Burada kayıt olurken klasik bilgiler var. Adımızı, soyadımızı, mail adresimizi, parolamızı, tekrar ikinci kez parolamızı teyit etmek için buraya giriyoruz. Aynen bu şekilde dolduruyoruz bilgilerimizi. Dediğim gibi bütün kayıtlarda aynı maili kullanın. Farklı mailler de kullanabilirsiniz ama takip açısından aynı mailleri kullanmanız, tek mail kullanmanız daha sağlıklı olur. Hani şart değil. İsterseniz farklı mailler de kullanabilirsiniz. Farklı mailler derken PayPal'a farklı, eBay'a farklı maille giriş yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Daha sonra adres bölümüne geldik. Yani bu bölüme. Bu bölümde manuel olarak adres girmeye tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza adres bölümü böyle kategoriler halinde çıkıyor. Burada yapmanız gereken bu ilk sıraya kat, kapı numaranızı, apartman numaranızı, apartman ismini, sokak ismini, yani adresin kalan kısmını, şehrinizi, ilçenizi, posta kodunuzu ve ülkenizi ülkenizi seçiyorsunuz. Türkiye'deki adresinize kayıt olacaksınız buraya. Daha sonra hesap türüne geliyoruz. Hesap türüne tıkladıktan sonra karşımıza iki seçenek çıkıyor. Kurumsal mı, bireysel mi diye. Biz personel seçiyoruz. Yani kişisel hesap seçip ilerliyoruz. Ardından buradaki kutucuğu işaretleyip Next tuşuna basıyoruz. Daha sonra doğum tarihimizi giriyoruz. Gün, ay ve yıl olarak. Şu uyarıyı vereyim. 18 yaşından küçükler bu adres UKPostBox'a kayıt olamıyor. Onu bilgisini vereyim. Çünkü bazı kişiler soruyor 18 yaşından küçükler bu işi yapabilir mi diye. Yapamaz. Onun için aile fertlerinden ya da arkadaşlarından, kuzenlerin, hani çevresinden birisinin bilgisiyle 18 yaşından büyük birisinin bilgileriyle devam edebilirler. Yani onların adına hesap açabilirler. O yüzden bu hesabı ben takipçilerimden birisinin adını açtığım için o da 18 yaşından küçüktü. Bunu denedik ve olmadı. Daha sonra arkadaşın, hani hesap açtığım kişinin kuzeni adına devam etmeye karar verdik.
Daha sonra kuzenin adını, hani takipçimin ismiyle değil de kuzenin adıyla kayıtlara devam ediyoruz ve onun doğum tarihini yazıyoruz. Onun doğum tarihini buraya doğum tarihini yazdıktan sonra bu bölüme ülke kodunu, daha sonra telefon numaranızı buraya yazıyorsunuz ve ilerliyoruz. Bu bölüme niçin bu UkPostBox adresini alacağınızı soruyor. Ben buraya dropshipping yazdım. İsterseniz siz farklı bir şeyler de yazabilirsiniz. Karar sizin. Daha sonra next tuşuna basıp ilerliyoruz. Daha sonra bu ekran hani yaptığımız aşamaları detaylı olarak gösteriyor ve hani daha doğrusu sepetimizde olan bilgileri söylüyor ve her şey sıfırsa, yani ücretsiz ve free ise, istediğiniz şekilde görünüyorsa sign up tuşuna basıp ilerliyoruz. Burada size daha sonraki aşamaları soruyor. Hani anlatıyor. Yani ilk sırada kimliğinizin resmini çekeceğinizi, daha sonra da bir selfie çekeceğinizi söylüyor. Telefonunuzu ya da tabletinizle, bilgisayarınızla. Daha sonra devam etmek istiyorsanız ok tuşuna basın diyor. Ok tuşuna basıp ilerliyoruz. Burada şunu söyleyeyim. Burada uyarı veriyor. Yoğun, yani bu pandemi döneminden dolayı fazla personel çalıştırmıyorlarmış. Ondan dolayı bir de ayrıyetten çok fazla yoğunluk oluyormuş. Büyük ihtimalle çoğu kişi bizim gibi buradan ücretsiz adres aldığı için çok talep oluyormuş. O yüzden de gecikmeler olabilir diye bir özet geçiyor. Bilgi veriyor size. Yani kaydınız, adres bilgileriniz hemen gelmeyebilir. Normalde 3 gün içinde geliyor. Şöyle söyleyeyim. Normalde ben yaklaşık 2 ay önce açtım. 2 ay önce açtığımda bana 3 gün içinde gelmişti. Bazı kişiler yorumda yazıyor bana, hani 3 günü geçmesine rağmen, bir haftayı geçmesine rağmen adres bilgilerimin gelmediğini söylüyor. Adres bilgilerinin gelmediğini söylüyor. Ama şunu söyleyeyim, bu kayıt sırasında açtığımız arkadaşın kayıtları anlık geldi. Yani onaylanır onaylanmaz, yani son tuşa bastıktan yaklaşık birkaç dakika içinde adres bilgileri geldi. Şansına belki. Çünkü biz bunu pazar günü açtık. Ve buradaki uyarı da vardı. Hani gecikme olur da diyordu. Büyük ihtimalle ben hani bir haftayı da geçer diyordum. Hani hem hafta sonu olduğu için hem de özellikle uyarıda da bulunmuşlar. Ben büyük ihtimalle uzun sürer derken anlık hemen cevap geldi. Dakikalar içinde onay maili geldi ve adres bilgileri panelinde gözüktü. Aynı zamanda mailine geldi. Daha sonra devam ediyoruz. Burada onay tuşuna basıp ilerliyoruz. Burada iki seçenek çıkıyor. Biz mobile tıkladıktan sonra bize bir mesaj gelecek telefonumuza. Yani girdiğimiz telefon numarasına bir link yolluyorlar. Aynen şuradaki link gibi bir link yolluyorlar. O linke tıkladıktan sonra karşımıza bu adımdan sonra arkadaşın telefonuna gittiği için ben ekran görüntüsü alamadım. 3 tane seçenek çıkıyor orada. Hani mesaj geldikten sonra o linke tıklıyorsunuz ve karşınıza 3 tane seçenek çıkıyor. Drivers, Passport ve ID diye 3 seçenek çıkıyor. Yani ehliyet, pasaport ve kimlik olarak 3 seçenek çıkıyor. Ehliyet, pasaport ve kimlik olarak 3 seçenek çıkıyor. Sizin elinizde hangisi varsa, hangisiyle kayıt olmak istiyorsanız onun üzerine tıklıyorsunuz. Mesela ehliyetle diyelim. Ehliyetin üstüne tıklıyorsunuz. Yani drivers'ın üstüne tıklıyorsunuz ve bir fotoğraf çekme ekranı çıkıyor. Bir kare şeklinde. Onu kimliğinizi, ehliyetinizi düzgün bir zemine koyun. Telefonunuzu tam üstüne gelecek olarak çekin. Gelecek şekilde çekin. Yani telefon resminiz ve yazılar parlamasın. Yani okunaklı bir şekilde güzelce çekin ön kısmını. Zaten resmin karenin üstünde de front yazar. Yani ön tarafını çekin demek istiyor. Daha sonra aşağıda karenin altında onay tuşu var. O onay tuşuna bastıktan sonra ilerliyoruz. İkinci resimde selfie resmi. Zaten yazar selfie diye ve yüzünüzü net görünecek şekilde selfie'nizi çekin telefonunuzda ve yine onay tuşuna basın ve kaydınızı tamamlayın. Kaydınızı tamamladıktan sonra işlemler bitiyor. Mailinize UkPostBox sitesinden adres bilgileriniz geliyor. İlk iki tane adres bilgisi var. Postal ve parsel olarak. Biz kayıtlarımızı postaldan yapıyoruz ve iade adresi olarak parseli kullanabilirsiniz. Postal adresi zarf küçük evraklar için kullanılan posta kutusu anlamında. Parsel ise sabit bir adres zaten. Herkes aynı adresi veriyor. Sadece başta kullanıcı kodu olarak farklı. Orasını depo olarak kullanın. Yani kargolarınızı, büyük paketlerinizi oraya yollayın. Gidip de hani iade adresi olarak postal adresini kullanırsanız firma bunu kabul etmiyor. Çünkü orası posta kutusu. Hani küçük zarflar için, yani onu kabul etmez, geri yollarlar. Onun için iade adresi olarak parseli kullanın. Karıştırmayın. Büyük koliler, paketleriniz için parsel, evrak tarzı postaların içinde de posta adresini kullanacaksınız. Mailinize geliyor. Aynı zamanda mailinizin dışında adresi nereden görebilirsiniz? UkPostBox sitesine girin, üyeliğinize girin ve sağ üst köşedeki isminizin üstüne tıklayın. Ardından ayarlar kısmı var. Yani setting ayarı var. Ona tıkladıktan sonra, bu bölüme tıkladıktan sonra karşımıza bu ekran çıkıyor. Burada yapmanız gereken Adres detayları bölümüne geliyor ve karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Yine mailimizde olduğu gibi burada daha derli toplu görünüyor. Postal adresi ve parsel adresi. Dediğim gibi postal adresini kayıt olarak evrak gibi küçük ev, yani daha doğrusu şunu söyleyeyim. Postal adresi size özgü bir adres ve bunu kullanacaksınız kayıt olurken. Ama iade adresi olarak parsel adresini kullanacaksınız. Burada kafanız karışmasın. Zaten şuradan da anlayabilirsiniz hangi adresi kullanacağınızı. Biliyorsunuz kayıt olurken 4-5 tane seçenek vardı. Şehir seçeneği. Biz Londra'yı seçmiştik. Yani London'u seçmiştik. Ve görüyorsunuz burada London yazıyor. Yani bu bizim asıl adresimiz. Burada farklı bir şehir yazıyor. Dorset yazıyor. Yani oradan da anlayabilirsiniz. Kayıt olurken hangi ülkeyi, şehri seçtiyseniz o şehrin olduğu adres sizin kullanmanız gereken adres, size özgü adres. Şimdi parsel adresinde iade adresi olarak kullanın demiştim. Şimdi başka bir soru da kafaları karıştıran bir soru da bu adreste hangisi posta kodu diye soruyorlar. Evet, hani bilmeyenler için kafa karışıklığı olabilir. Sonuçta Türkiye'deki posta kodu mantığı, hatta Türkiye'de çok da posta kodu kullanan kişi yoktur. Yani Türkiye'de birisine adres verirken posta kodunu söylemezsiniz genelde. Açık adresi verirsiniz. Ama internetten alışveriş yapan kişiler, bu tip işleri yapan kişiler posta kodu kullanıyor ya da resmi evraklarda kullanıyoruz. O yüzden bir de posta kodu mantığı bizimkinden farklı. Bizde sadece harflerden rakamlardan oluşurken onlar da harf ve rakamlardan oluşuyor. Kafa karışıklığı olabilir. Sonuçta bilmeyen kişi için her şey zordur. Ben onu da anlatayım. Sondaki 6 haneli ya da 7 haneli harf ve rakamlardan oluşan bölüm posta kodunuzdur. Posta kodu bölümüne buradaki kodu gireceksiniz. Zaten şunu göreceksiniz. Bir ürün satın alırken posta kodunu görünce, yazınca otomatik olarak diğer bölümlerde doluyor. Tabii yine o dolduktan sonra teyit edin doğru mu yanlış mı diye. Şimdi parseldeki detay, hani parsel bölümünden detaylı olarak, çünkü burada gizledim. Şu şekilde söyleyeyim yine. Posta kodumuz, şehrimiz, adresimizin kısmı. Ben genelde adresi girerken PO kısmını siliyorum. Size kalmış silip silmemek. Sadece box ve numarayı yazıyorum ve bu bölümü yazıyorum. Unit ve buradaki rakamı yazıyorum. Yani zaten kısa bir adres. Posta kodumuz, şehrimiz ve adresimizin kalan kısmı.
Siz, iade adresi bölümünden detaylı olarak anlatayım size. Posta kodumuz. Şurası posta bölümümüz, posta kodumuz. B harfinden H harfine kadar olan, tabi sizde farklı harfler olacak. Şu bölümdeki posta kodumuz. Daha sonra burası UK yani United Kingdom, yani İngiltere ülkeyi burada yazıyor. Daha sonra Dorset dediği şehir. Şehri bunu yazacaksınız. Pol bölümü, yani şu ikinci bölüm ilçe. İlçe bölümünü buraya yazıp kalan kısmı da adresinizin kalan bölümüne yazacaksınız. Hani burada ne yazıyor? Sokak ismi, mahalle ismi tarzında apartman ismi, yani binanın ismi vesaire gibi bilgiler çıkıyor. Zaten şuradaki gizlediğim bölüm size özgü bir kod olacak. O yüzden gizledim. Yani şuradan copy deyip şey yapabilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Bu direkt adres. Bu ise posta adresi. Zaten PO Box yazıyor, yani posta kutusu adresi. Oraya büyük kolilerinizi yollamayacaksınız. Zaten kabul etmezler. Şöyle bir durum var. Tabii bunu firmayla tekrar görüşün, kendiniz de görüşün. Örneğin siz iade adresi olarak burayı kullandınız diyelim. Kargonuz bu adrese geldi. Size bilgi veriyorlar. Hani kargonuz geldi diye. Tabii siz bunun detaylarını yine firmayla görüşün. Çünkü canlı destekleri de var. Oradan da yazışabilirsiniz. İngilizce bilmiyorsanız Google Translate sayesinde yazışırsınız. Size bilgi veriyor. Kargonuz geldi, ne yapalım? İsterseniz siz imha edin diyebilirsiniz. İsterseniz şu adrese yollayın diyebilirsiniz. Vesaire gibi seçenek size kalmış. Tabii bunun ücretlendirmeleri ayrı. Onun için de firmayla görüşebilirsiniz ya da bu bölümlerde detaylı açıklayan bir bölüm vardı kargo ücretleri hakkında şu bölümde. Oraya tıkladıktan sonra kargo ücretleri, depo hizmeti gibi imkanları size sunuyor. Hani şu kadar ücret karşılığında depomuzu kullanabilirsiniz diyor. O tip detayları direkt firmayla görüşün. Zaten bizim buradaki amacımız adres bölümü. İade adresi olarak da kullanma imkanı veriyor sonuçta. Güzel bir imkan, hem ücretsiz. Tabii şu şekilde ücretsiz. Kargo geldikten sonra siz onu farklı bir yere kargolatmak istediğinizde tabii ki firmaya kargo ücretini ödeyeceksiniz. Onun ücretlerini de yine bu panelden görebilirsiniz ya da canlı destekten öğrenebilirsiniz. O tip konuları siz araştırırsınız. Zaten eBay'da iade adresi olarak satın aldığınız tedarikçideki iade adresini gireceksiniz. İade talebi bulunursa. Ama olur da iade süresi geçer ama siz yine de iadeyi kabul etmek istiyorsanız bu adresi verin. Çünkü başka vereceğiniz adres yoktur. Bu adresi verin, buraya gelsin. Daha sonra buradan da gerekirse ürünü başkasına satarsınız ve buradan yollarsınız. Ama dediğim gibi onu firmayla görüşün, daha sağlıklı olur. Hani UK Postbox'a görüşün, bu iade deposu hizmetini nasıl Kullanırım diye detaylı bilgiyi oradan öğrenin. O konu sizde artık. Evet, bu videoda bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Lütfen videoyu beğenin çünkü ne kadar çok beğeni olursa o kadar kişiye video öneriliyor ve daha çok kişiye ulaşmış oluyorum. Bu videonun serilerini de takip etmek ve kaçırmak istemiyorsanız kanala muhakkak abone olun. Çünkü daha sonraki adımlar da gelecek. Sosyal medya hesaplarım da videonun altında yer alacak. Oradan da takip edebilirsiniz. Tekrar teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.